Şimdi akciğer ödemi değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi bu akciğer ödemi, bakın ben şunu söyleyeyim. Radyoterapi alan kanser hastaları, diyelim ki doktoru gel dedi sana biz 25 seans veya 35 seans ışın tedavisine başlayacağız akciğere veya göğüs bölgesine. Işın yani alındığı zaman fibrotik doku oluşturur. Bu fibrotik doku da öksürüğü tetikler ve aynı zamanda ödem yapar. Yani efüzyon, su biriktirmeye başlar akciğer. İşte bundan kurtulmak istiyor musunuz? Bunun oluşmasına engel olmak istiyorsanız keçi boynuzu, yani Ceratonia siliqua Latince adı, buna Çukurova'da boynuz da derler veya kısaca harnup da derler buna.
Harnup, evet.
Bunu kaynatıp suyunu içecekler. Hekimine de söylesin, ben keçi boynuzu kaynatıp suyunu içeceğim. Işın tedavisinden önce bir mahsuru var mı diye. 6 aylık bebekler dahi keçi boynuzu pekmezini, suyunu içiyorlar astıma karşı, böyle bir çay kaşığı kadar veriliyor. İşte bunu kaynatıp suyunu içtiğinde ışın seanslarını alırken, ışın dediğimiz radyoterapi yani şua tedavisini alırken evelallah o akciğerler ödem yapmayacaktır Hüseyin. Bu kadar şey söylüyoruz.
Çok önemli.
Yani ben zaten %100 kesin konuşamam ama %99.99 ödem yapmaz, oluşmaz. Talemune ilmel yakin, kesin doğruyu Allah bilir. Ha, bu nimet sanki akciğer ödemi için yaratılmış. Bunu söyleyeyim.
Evet, burada yine yarım litre suyumuzu kaynatıyoruz, klorsuz suyumuzu. İçerisine 6 adet, 6-7 adet.
Veya başka bir rahatsızlıktan dolayı akciğer ödemi var. Yani evet, aynısını uygulayabilirler efendim.
Nasıl, güzel mi keçi boynuzu? İşe yarar mı? Bir özelliği olmaz, hani seyircilerimiz doğrusunu bulsun diye soruyorum.
Yani
Yani bunda mesela bu nasıl?
Bakın etli olacak, güveli olursa, güveli böyle küçük küçük siyah siyah şeyi olur.
etli hocam.
Onları kırıp atacaklar yani güveliyseler.
Yani dünkü bilgi bu hocam. Aktarın bize verdiği. Geçen senenin ürünü.
Fena değil. Yani
Yenisi çıkmamış daha.
Hocam hafif bal var içerisinde.
evet.
Yenisi gelmemiş henüz.
Biz çocukken köyde öyle çikolata mukulata yoktu ki.
Yenisi de gelir. Geliyorum.
Şimdi envai çeşit rengarenk şeyler var. Hüseyin yok, çikolata yok.
Yok. Ya.
Tahta sandıkların içinden ip geçirilirdi. Ceviz lokum derdik biz ona. Tamam, o lokumlardan vardı. Bir de işte keçi boynuzu kemirir yerdik.
Keçi boynu. Ki hocam çoğu yerde de yüzüne bakılmıyor bunun. Ben çok görüyorum ağaçların üzerinde kuruyarak gidiyor. Çok ne kadar değerli bir şey oysa.
Ya. Çok ama şimdi efendim bu kilosu 50 kuruştu bunun, şimdi 5 liraya filan çıkmış işte. Anlattıktan sonra tabii insanlar da sonuç almaya başlayınca.
Buyurun.